Evvel ahir olan odur, Fettah Rezzak olan odur. Rahman Rahim olan odur, aç elini ondan dile. Rahman Rahim olan odur, aç elini ondan dile. Hak Teala Subhanallah, daim derde derman Allah. Hak Teala Subhanallah, daim derde derman Allah. Durmaz kanar hasta gönül, hasta gönle şifa Allah. Durmaz kanar hasta gönül, hasta gönle şifa Allah. Hak dostları hakkı anar ya.